But I'm here right now.
Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle çok güzel bir şey inceleyeceğiz. Benim de yeni başladığım bir marka olan ve gerçekten yeni bir marka olan Dr. Clinic markasının ürünlerini inceleyeceğiz. Ben bu ürünleri alalı uzun zaman oldu. Bazılarını ben, bazılarını annem. Annemin olan yorumları ben aşağı bir yer koyacağım. Orada belirteceğim. Bu videoda kendi yorumlarımdan bahsedeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Eğer Doktor Klinik'e de üye olmak isterseniz, ürünlerini almak isterseniz bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz ya da aşağıda bıraktığım linkten üye olabilirsiniz. Üye olduğunuzda zaten bana bilgisi geliyor. Ben direkt size bir şekilde ulaşıyorum. <laughs> Bu şekilde. O zaman incelemeye başlayalım. Dediğim gibi ben kullandığım ürünleri size birazcık anlatarak ilk önce bununla başlamak istiyorum. Bu artı 50 SPF'li bir güneş kremi. Leke karşıtı olduğu yazıyor. İçinde kolajen, hyaluronik asit ve C vitamini olduğu da yazıyor. Ben bu konuda birazcık aslında tedirgindim. Çünkü güneş kremleri benim cildimde çok kötü duruyor. Benim cildim yağlı bu arada. En başından söyleyeyim bunu. Yağlı ve gözeneklerim geniş gözenekler. Bunlarla ilgili çok problem yaşıyorum. Bunları göz önünde bulundurarak sonraki dediklerimi ona göre dinleyin. Bu gerçekten çok güzel. İlk başta çok fazla yağlandırmadı. Sivilce yapmadı hatta, yani görüyorsunuz hiçbir şey yapmadı. Ama şunu fark ettim. Şu üzüm çekirdeği yağı. Bunu da aynı markadan aldım. Zaten ilk ben şu ikisini kesin ekledim. Diğerleri sonradan tek tek gelenler. Bu ikisini karıştırdığımda bu üzüm çekirdeği yağının yağlı ciltler için bir kurutma özelliği olduğunu zaten biliyorum. Hem çay ağacı yağı hem bu. Bu ikisini birleştirdiğimde inanılmaz güzel bir etki aldım. Yani sabahın köründe belki, aynen sabahın 9'unda yaptım makyajı. Şu an akşam 8. Hiçbir yağlanma yok. Ve sadece göz altlarıma pudra kullandım. Hiçbir yağlanma şey yok ve sadece hafif doğal bir parlaması var. Onun dışında hiçbir şey yok ve gerçekten çok işe yarayan ikisi de ürünler. Üzüm çekirdeği yağını eğer yağlı ciltliyseniz kreminize, nemlendiricinize, fondöteninize kullanabilirsiniz. Ben bu yüzden aldım ve daha da alacağım bir ürün. Yani bu ikisine puanım yüksektir. Puan vererek devam edeceksek bu ikisine puanım 9. İkisine de.
Devam ediyorum diğer bir cilt ürünüyle. Bu 8+1 kolajenli BB kremine. Şimdi ben BB krem çok fazla kullanamıyorum. Dediğim gibi cildimden dolayı. Ama bunda fondöten etkisi yaratan bir BB krem olduğunu söyleyince ben bunu sanki yazın kullanacakmış gibi bir uyguladım. Elimle sürdüm. Elimle sürünce benim cildim çok tepki veriyor. Bu yüzden üstüne bir de süngerle geçtim. Ve üstüne de hani yazın yaptığım ki gibi işte likit bir allık ve bir dudak parlatıcısı sürdüm. Çok güzel. Buna da yağlı ciltli olmama rağmen hiç pudraya ihtiyaç duymadım. Çok güzel. Bunun iki tonu olması lazım. Ben açık tonu kullanıyorum. Bir de orta tonu olması lazım. Vallahi <laughs> özür dilerim. Mikrofona vurdum biraz. Çok güzel. Bayağı güzel. Küçük olmasına rağmen de bayağı işe yarıyor, onu da söyleyeyim. Rengi şöyle bir renk. Ben ilk gördüğümde dedim ki bu bana koyu gelecek. Bir tık korktum. Ama cildime sürdüğümde hiç öyle bir etki olmadı. Hatta şu an dediğim gibi cildimde fondöten var ama hani size sadece göstermek için yapıyorum. Gördüğünüz gibi hani direkt rengi oturuyor. Bu şekilde yayınca. Bu arada çok güzel kokuyor. Ne yüzünden böyle kokuyor hiçbir fikrim yok. Ve sanki birazcık salatalık özü gibi ama yüksek bir kapatıcılığı yok. Adı üstünde BB krem olduğu için. Ama şeyi alıyor. Cildinizdeki o hani yazın olan tatlı kızarıklık şeyini alıyor. Onu söyleyeyim. Bir diğer ürün ve markanın en ünlü ürünü ve milyonlarca tester'ı olan ve herkese de testerlarını verdiğim bu leke kremi. İçinde kolajen, C vitamini, hyaluronik asit ve yanlış hatırlamıyorsam salisilik asit olması lazım. Evet. Zaten bu dörtlü inanılmaz bir dörtlü. Bu dörtlünün olduğu her şey çok iyi oluyor. Leke kremini ben çok beğendim. Zaten dediğim gibi en ünlü ürün bu markanın. Testerlarını götürüyorum. Geri dönüşleri aldıkça onları da ekleyeceğim. Çok güzel. Bu arada testerları istiyorsanız size de gönderebilirim. Dediğim gibi aşağıdan bana ulaşırsanız gönderebilirim. Çok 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 güzel. Çok beğendim. Yani ben bunu hem sabah kullanıyorum hem de akşam kullanıyorum. Hani tam olarak kullanma şeyini bilmiyorum nasıl kullanılıyor ama ben hem sabah hem akşam tam rutinimin son noktası olan nemlendirici olarak kullanıyorum bunu. Ve gerçekten etkisi çok iyi. İnanılmaz bir etkisi var. Çok beğendim.
Diğer bir bakım ürününden sonra makyajlara geçeceğim. Bu da göz altı serumu. Bunu da birazcık tedirginlikle almıştım. Çünkü emin olamadım. Benim göz altlarım çok fazla koyulaşıyor. Sabahları çok fazla hem alt hem üst gözlerim şişiyor. Bilememiştim ama şu üstündeki gördüğünüz şey hem buz gibi oluyor. İnanılmaz soğuk oluyor. Ve serumu, bu bana çok garip geldi. Serumu çok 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 minimum alıyor. Hani bol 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 almıyor. Yani size ben hani küçük gelir, ben birkaç ay sonra tekrar almam gerekir falan gibi düşünmüştüm bunu. Ama ben şunu bir haftadır neredeyse kullanıyorum. Baksanıza hiç gitmemiş yani. Giden kısım şu kadarlık bir kısım. Çok iyi o konuda. Sabahları da böyle direkt sürünce <laughs> hatta şu an bile çok iyi geliyor. Çok böyle gözümü direkt rahatlatıyor. Çok çok iyi. Bunu da bayağı beğendim. Şu an yanımda olmayan ama bir ürün daha var. Onun da fotoğrafını koymuş olacağım. Yüz temizleme sütü. Yani ya yüz temizleme sütü diyor ama vücut losyonu gibi bir tipi var. Nasıl olacak? Nasıl yapacak? Gerçekten de yüz temizleme sütü gibi, yüz temizleme yağı gibi derinlemesine böyle en ince bir detayına kadar bir temizleme yaptığını söyleyemem. Bu konuda yani yüz temizleme sütü olarak vereceğim puan 6,5-7'dir benim. Ama kremsi yapısı ve temizleyici olması, yani ağır makyaj çıkarmayacaksınız, sabah kullanacaksınız, harika bir şey. Çünkü sabah kullandığınızda hem cildinizi temizlemiş oluyorsunuz, hem de ne denir, nemlendirmiş oluyorsunuz cildinizi. Çok tatlı bir görüntü sağlıyor size.
Bir de size bahsetmek istediğim ve videoda söylemeyi unuttuğum bir ürün daha var. O da şu an ekranda gördüğünüz bu kaş jeli. Bu kaş jelini çok fazla etrafta gördüm. Trendyol'da, başka yerlerde. Ama hazır almışken ve kendi kullandığım ve satışını yaptığım bir marka olduğu için buradan da denemek istedim. Gerçekten tüm her yerde gördüğünüz kaş jellerinden daha iyi bu tarz sabun olarak. Çıkması çok kolay, kaşlarınıza zarar vermiyor ve çok güzel sabitliyor. Ve ben artı olarak özel efekt makyajları yaptığım için kaşımı kapatmam gerekiyor ve onun için de çok işe yaradığını söyleyebilirim. Örnek fotoğraflarını da koymuş olacağım. O zaman devam edelim.
O da çok iyi. Şimdi geliyoruz diğer bir şeye. Lip balm. Bu çok tatlı.
Beğeniyorum. Hafif bir kokusu var. Yani yumuşak aslında. Ama benim dudaklarım çok çabuk kuruduğu için çok fazla kullanıyorum. Ve bunu her dakika her dakika böyle fıtı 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 kullanıp <laughs> gidiyorum. Ama bundan bir tane de anneme alacağım. Çok güzel, hoş, çok tatlı. <laughs> Şimdi bir sonraki ürünümüz maskara. Maskara dev bir şey. Yani <laughs> şey gibi böyle oldu ama gerçekten ne kadar dev olduğunu göstermek istiyorum. Bu şey, bakın fırçası da bu şekilde. Waterproof. O yüzden birazcık çıkması zor. Tek söyleyeceğim kusuru budur. Çıkması çok zor. Kirpikleri çok güzel yapıyor. Yani bayağı kaldırıyor. Yani volüm <laughs> veriyor. Ama tek sıkıntısı hani o da waterproof olduğundan ona bir şey diyemem. Biraz zor çıkıyor. Yani o yüzden bu hani yüz temizleme sütü ya da yüz temizleme yağı varsa önce gözlerinizden başlayarak sonra yüzünüzü temizleyerek devam edebilirsiniz. Şimdi makyaj konusuna devam edelim. Bu yeni iki tane ruj vardı. İkisini de denemek için benzer tonlarını aldım. Rujlarla ilgili mükemmel bir şey <laughs> söyleyeceğim size. İkisi de sakız kokuyor. Çok güzel sakız kokuyor. Ve bu lipstick olan bu bir numara üstü bu şekil. Şu tatlılığa bakabilir misiniz ya? Ben bunu Instagram'da daha detaylı paylaşırım ama şuna bakın. İnşallah görebilmişsinizdir. Rengini de hemen gösteriyorum. Bunun rengi bu şekilde. Hani <laughs> böyle duruyor yani. Çok doğal bir ton. Bu bir numara. Aynen bir numara bu. Diğeri 2 numara. Bunun bir numarası böyle kırmızı olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir numarası onun farklı bir renkti. Bu likit ruj da çok güzel. Ama bu likit rujla ilgili tek bir problem var. Aldığınızda fırçaya çok fazla geliyor. Bakın çok fazla geliyor. Bunu temizledikten sonra kullanmanız gerekiyor. Eğer daha almadıysanız ya da kargonuzda varsa haberiniz olsun. Bu da 2 numaranın rengi. Bu şekilde. Gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Bunun bir tık koyusu hemen böyle aynen bir tık koyusu ve matı. Ve bu inanılmaz şeker kokuyor. Yani şeker kokusu ben normalde parfüm olarak sevmem ama çok tatlı bir şeker kokusu var. Allah düştü. Evet. Şimdi rujlu devam edeceğiz. <laughs> Ve elimizde swatchlarla devam edeceğiz. Şimdi bunu yeni aldım. Bunu denemedim daha. Bununla ilgili yorumumu yapacağım. Tek bir tane denedim. Elma sirkesi Jeli. Bunun içinde B12 ve folik asit var. Çok iyi bir şey bu. Kilo vermeye yardımcı. Bayağı da güzel bir şey. Ama deneyeceğim. Bununla ilgili çok bir yorumum yok. <laughs> Ama size tek söyleyebileceğim şey böyle koklamayın. İnanılmaz sirke kokuyor çünkü. İnanılmaz bir kokusu var. Şimdi diğer bir ürünümle devam ediyorum. Gerçekten çok fazla var. Hepsini deneyeceğiz. Bu da probiyotikli krem. Probiyotik krem yani. Bu çok tatlı bir ürün. Böyle küçük kaşığıyla geliyor. Bununla alıyorsunuz. Macun kıvamı var. Ve cildi çok parlatıyor. Çok güzel duruyor. Çok beğendim. Bunu böyle şu kutuyu açıyorsunuz. Böyle macun gibi. Çok hoş kokuyor bir de. Kokusu gerçekten çok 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 güzel. Sonra bunu böyle kaşıkla böyle tutup alıyorsunuz ve cildinize sürüyorsunuz. Hem soğuk olması cildi çok böyle rahatlatıyor. Hem de böyle temizliyorsunuz cildinizi iyice, böyle her şey okey tamam. Böyle bir sürüyorsunuz, tertemiz. Diğer bir ürünümüz diş temizleme tozu. Bakalım, böyle bir toz. Direkt şey çıktı. İnanılmaz mentollü bir... Oh! <laughs> Görüyor musunuz bilmiyorum da. İnanılmaz mentollü bir kokusu var. Dişleri çok güzel temizliyor, beyazlatıyor. Evet, gerçekten beyazlatıyor. Ama böyle hemen anında bir etki bekleyemezsiniz. Düzenli kullanımda gerçekten çok iyi bir etki alıyorsunuz. Onu da söylemem gerekiyor. Daha sonrasında bu ikinci kutu, bu yeni geldi. Bu <laughs> sigara gibi duruyor ama bunlar kahve. İçinde elderberry bulunuyor. Neydi bu elderberry'nin Türkçesi? Kara mürver. Kara mürver. Aynen. Böyle kokusu tatlı bir kahve kokusu ama tadı bildiğiniz filtre kahve gibi. Kilo vermeye yardımcı. Bayağı da işe yarayan bir şey. Yavaş yavaş son ürünlere yaklaşıyoruz. El temizleme dezenfektanı jeli. Hatta size bir test olsun. <laughs> Elimdekileri nasıl çıkardı, nasıl temizliyor? Evet. Aradan dezenfektanın da reklamını yapalım. Çok da güzel bu da. Ve kokusu normalde dezenfektanların çok kötü olur ama bu çok güzel. Şimdi geliyoruz diğer bir ürüne. Bu da yeni geldi. Bunun da kapağı şey. Bundan bir tane daha var. İçinde kırmızı meyveler ve Gül var. Isparta gülü var. Nar var. Ve ne var? Şia yağı var. Çok böyle ağır bir kokusu yok. Hafif bir kokusu var. Ve cildinizi güzel nemlendiriyor, şey yapıyor. Ben zaten duşta peeling kullanan biriyim. Üstüne de bunu kullandıktan sonra hem peelingi güzelce temizlemiş oluyor, hem de güzel bir koku bırakmış oluyor bence. Böyle tatlı. Ve son. Aa yok, bir tane daha var. Bir tane daha var. Unuttuğum ürünler olursa onları da dediğim gibi aşağı ben yazacağım. Bu da saç duştan sonra sıkmak için. Aslında fön suyu olarak geçiyor ismi. Ama duştan sonrasında saçınızı sıktığınızda hem böyle bu küçük bir, artık saçınızın şekli nasılsa ona göre bir şekil alıyor. Boyalı saçlar için uygun bu. Benim saçlarım aslında boyalı değil, dipleri sadece boyalı çünkü benim önceden mavi, pembe her türlü rengi denediğim için bu şekilde. Bu da yüzey temizleyici. Bunun yorumunu anneme bırakacağım. Bu çünkü daha bugün geldi. Ama dev bir kutu gerçekten. Bayağı 1 litre çünkü. <laughs> Bu şekilde. Evet, ürünler bunlardı. Unuttuğum ürün ya da şu an yanımda olmayan ürün olursa bunlarla ilgili yorumlarımı ben aşağıda dediğim gibi bırakmış olacağım. Detaylı bilgi almak için, üye olmak için veya bu ürünlerin herhangi birinden satın almak için aşağıdan ya bana yazabilirsiniz ya da bıraktığım linkten üye olup şey yapabilirsiniz. Zaten üye olduğunuzda dediğim gibi bana bildirimi geliyor ve ben size dönüşü sağlıyorum. Bunlarla ilgili her şeyi anlatıyorum, yapıyorum, ediyorum. Gördüğünüz gibi ürünler gerçekten güzel. Hani kötü olana kötü derim. İyi olana iyi derim. Her ne kadar benim çalıştığım bir marka olsa da kötüyse kötüyü de derim, iyiyse iyi de derim. Yani ama gerçekten şurada bir sürü şey var. Bunlardan sevmediğim yok. <laughs> Sadece hani işte şu sorunu var, bu sorunu var. Olabilir onlar. Evet, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sürü şey var. Kapatamıyorum videoyu.